İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Şunları da öldürün.
Baksana.
Vallahi iyiyiz ha. Öldürün lan. Oğlum bunları biz son anda öldürmüştük. Baksana bu sefer ilk ilk şeyi daha geçemediler bile. Line'ı geçemediler bile. Güzel. Sevdim.
Ferdi'ye çok da ihtiyacımız yok şu an.
Hoşuma gitti. Fer, Ferdi'ye çok da ihtiyacımız yok. Oğlum bunlar bak bir seviye.
Fıs.
Bunlar benimmiş. <laughs> bunlar, bunlar benimmiş. Ha, koy arttırırız ya. Samet dert ettiği şeye bak ya. Hemen şöyle şak üç yüz doları basıyorum. Pat! Bastım üç yüz doları, seviye atlattım. Tamam. Bunlar da üç seviye. üç seviye. üç, üç. Süper, süper. Hmm, hmm. Hepsi üç seviye valla. Evet. Şu an maksimum gücümüzdeyiz Samet. Bu saatten sonra biri bizi öldürüyorsa ölelim zaten. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Bu arada altmış canımız var.
Evet.
Bir tane bile tuvalet tutamayabiliriz yani. altmış can, yetmiş canlı, altmış canlı bir tuvalet içeri girdiği zaman ölüyoruz Samet. Aman kaptın köfteyi. Şu an bekleme aşamasındayız artık.
Köfte mi?
Ne seviye atlatabiliyoruz, ne karakter koyabiliyoruz. Onu bir deneyeyim bakayım. Aynen. Ne karakter koyabiliyoruz, ne seviye atlatabiliyoruz. Bu saatten sonra tevekkül. İzleyeceğiz abi. Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonra ölür müyüz ölmez miyiz bilmiyorum. Ama hesaplamalarım da beni yamulttu. Sıkıntı yok. Kazanıyoruz.
Uf.
Öndeyiz. Eyvah. <laughs> Onu demeyecektik ya. Eyvah eyvah. Ya arkadaşlar her an kaybedebiliriz ya.
Üf.
Allah. Hadi bakalım. Şimdi evet konu dağıtalım. Şimdi arkadaşlar burada e, tuvalet adamları biz öldürüyoruz şu anda ama her an... Aa Samet son tur ölürüz biz. Son turda boss tuvalet adam geliyor ya.
Aa, evet.
Boss arkadaşlar.
Ya ölecekse onu ölelim ya. O saylanmaz ki.
Boss tuvalet adam. Boss tuvalet adamı öldüremeyebiliriz. Emin değilim. Belki öldürebiliriz. Çünkü şu an iyi gidiyoruz. Bunlar hani iyi öldürüyor. Ama dediğim gibi boss tuvalet adamın canı çok yüksek arkadaşlar. Bir hesaplama yapayım. Bak koridordan çıkana kadar yaklaşık iki bin beş yüz hatta üç bin vururuz, tamam mı?
on bin falan mı?
Şuraya kadar üç bin vururuz. Yani üç bin, üç bin beş yüz, dört bin beş yüz, şuradan da altı bin, yedi bin, sekiz bin, on bin, on beş bin, yirmi bin hasar vurabiliriz Samet.
<clears throat> Aha, şey geliyor bak. Bu. altı bin bilmem ne kaç tavan.
Bak diyorum ya sınıra kadar yirmi bin, yirmi bin beş yüz ila bir hasar verebiliriz. Tamam mı? yirmi bin ile yirmi bin beş yüz arası.
Şu an durduğum yerde yedi bin. Şu an bak.
Tamam ya yirmi bin hasar veririz ölüsünden. Ama tuvalet adamın canı kaç bilmiyorum.
Veririz tabii. Var ya bir şey daha olsa.
Boss tuvalet adamın.
Üçüncü böyle. Param var çünkü şu an bayağı.
iki bin yüz dolarım var benim.
Benim de iki bin var.
Yani ee, şey yirmi beş bin civarı hasar vururuz sonuna kadar. Ama işte boss tuvalet adamın canı kaç? Ondan emin değilim. Eğer şöyle bir iki yüz bin canlı çıkarsa alt F dört çekeceğim, direkt videoyu kapatacağım. Şimdi şuradan canına bakacağım. Tamam mı? Canına bakacağım direkt. Eğer canı böyle bir yüz binin üstündeyse direkt alt F dört çekiyorum. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ona göre hazırlanın. Bilmiyorum neler olacak.
<laughs> Tak diye bitirdim.
Pat diye bitecek video abi. Her şey, aa, uyardım abi.
Böyle bir ses var.
Ben uyardım. Küt diye bitireceğim yani. Bak bekliyoruz yani.
Şunları bir öldürün bakalım. Bunlar ölüyor. Yüzde kaç oldu? Yüzde altmış dokuz. Güzel. Güzel sayı. Bakalım. Yüzde altmış dokuz, yüzde kaç? yetmiş yedi. Güzel.
Ha bak yedi bin yüz bunun canı.
Öldürün bakayım. yedi bin yüz. O, o fıs ya. Onu öldürürüz. O fıs da ben bir boss tuvaletten korkuyorum. Boss tuvalet, patron tuvalet adamdan korkuyorum ama boss bizi öldürebilir. O bizi öldürebilir ama hallederiz diye düşünüyorum ya. Wave on dokuza geldik bakalım. üç, iki, hadi bakalım Wave on dokuzda başımıza neler gelecek. Asistinler geldi lan. Asistinler öldürün lan, bunlar hızlı ölüyor. Pataküt öldürün bunları bakalım. Wave yirmide neler olacak Samet. Biraz korkuyorum, biraz güveniyorum kendime. Her an videoyu kapatabilirim diye elim alt F dörtte duruyor.
Ben de.
Çok garip şeyler yaşıyorum şu anda. Her parmağım bir tuşta duruyor. Böyle böyle böyle, böyle oyun oynuyorum yani. Hadi bakalım. Abi gelin bakayım ya. Hadi bakalım ya. Wave yirmi. Vurun, vurun, ateş edin. Sinirlendim ya. Pardon. <laughs> Bir an sinirlendim. Saldırın ya. Hadi bakalım. üç bin yedi yüz bu D J'ler de sevi-, iyi, iyi seviye atlamış ha. Baksana canlara bak. üç bin yedi yüz canlı D J mi olur?
Evet.
Benim bir D J arkadaşım var, bir sıkımlık canı var abi. <laughs> Yani üç bin yedi yüzlük canı yok yani.
Allah Allah.
Öyle olmaz abi. Neyse. Hadi bakayım ya, vurun şunlara. Baya güçlendik yalnız ha. Ama onlar, onlar mı yani çok güçsüzleşti, biz mi çok güçlendik?
Evet. Hayır kanka biz upgrade yaptık ya bayağı.
<laughs> Glasses tuvalet. Gözlüklü tuvalet geliyor şu an. <laughs> Güneş gözlüğünü takmış geliyor. Baksana tipe.
Hı.
yedi bin dört yüz. Bunda canı yüksek.
Ha geliyor.
Ha. Kim, boss mu?
Gel gel.
Dur şu ölsün gelecek.
Evet.
Hadi bakalım. Şu ölsün geldin Samet. Elim alt F dörtte. Lan nefesler tutuldu. Hadi bakalım. Eğer boss tuvaletin canı yüz binden yüksekse alt F dördü çekiyorum arkadaşlar. Tut nefesini. Boss tuvalet nerede? <laughs>
En son gelecek herhalde.
Nasıl en son gelecek? Oğlum rezil olduk ya. Niye böyle oldu? Hadi ya. <laughs> Ben böyle planlamıyordum Samet. Ben yani yüz elli bin falan çıkar alt F dörde basarım diye düşünüyordum.
Ben de.
Hiç öyle şeyler olmadı. yüzde otuz beş. Evet. Öldürün bakalım. Ölseniz oğlum. Bir de kızıyorum değil mi ölmüyorlar diye. Ölseniz oğlum artık ya. Allah Allah. Elim hala alt F dörtte. Biraz erkek. Allah. Ha, large tuvaletmiş. Tamam bunlar değil. yetmiş yedi bin.
Allah.
İyi lan, kurtardı vallahi, alt F dördü çekiyordum. Ama şimdi yetmiş yedi bini öldürebiliriz gibime geliyor. Ama önünde iki tane yedi bin yedi yüzlük adamlar bulunmakta. O yüzden yani. Bakalım. Göreceğiz Samet. Ha bu sefer öl... Oğlum yet... Şu... Samet. Biz bunu öldüremeyebiliriz ya.
Bana da öyle geldi.
Yani hesaplamalarım beni yamultmuyorsa bu bize bu muhtemelen bir yirmi bin canla otuz bin canla bize girecek. Öyle bir hesap.
Yani bilmiyorum. Baksana abi. Herifin daha aslında vurduk da yeterli değil. yetmiş yedi bin değil de bu kırk yedi bin falan olsaymış belki. Belki. Oğlum altmış altı bin canı var hala ya.
Evet.
Eyvah eyvah. Samet çek çek çek. Samet baştakileri çek. Sat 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 sat. Sat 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 sat.
Evet evet evet.
Oğlum sat gitsin, sat sat. Sat hepsini sat. Baştakilerin hepsini sat. Sat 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 sat. Koy şuralara, koy koy koy. Upgrade upgrade koy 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 koy. Samet koy abicim, koy abicim, koy koy koy. Doldur buraları, doldur buraları, doldur buraları. Doldur Allah'ım, doldur Allah'ım. Niye pazar yerine döndür ha? <laughs> Koy hepsini, koy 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 koy. Satıp geliyorum ben. Hatta şuradakileri satayım. Bunlar artık işe yaramıyor.
Hızlı ol.
Sat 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 sat. Sat ilerle, sat ilerle, sat ilerle, sat ilerle, sat ilerle. Upgrade yapa yapa. Belki başarabiliriz. Zor ama belki. İmkansız değil. Başarabiliriz. Bunu yapabiliriz. Sat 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 sat. Şunu da sat. Sat sat sat. Ne varsa sat. Sat abicim, sat gitsin. Sat. Sat. Sat, koy başlara. Koy başlara sat. Sat, panik oldum, sat. Koy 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 koy. Allah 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 Allah. Vur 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 vur. Koy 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 koy. Vur Samet belki lan. Hadi lan. Son düzlüğe gidiyoruz. Süngür Batur ilerliyor. Son düzlük. Hadi lan. So, bu nasıl max level lan? Heh. So, abi yok. Ulan Ferdi. Ya olmadı Samet. Olmadı olmadı, yetmez. Yetmez abi.
Hayır.
Ne hayır, daha yirmi bin canı var Samet. Hayır. You lost diyor. Sensin lost. Görüşürüz. Hadi görüşmeyi, görüşmeyiz artık bu saatten sonra. Bu ne ya? Hoşçakalın arkadaşlar. Ben dedim ki Samet. Of ya. Bay bay. Bay bay değil mi? Abi baksana bu.
Bay bay.
Bay bay. Baksana oğlum halimize. Dur bakayım şuradan bir de kasa açayım bakayım, param param da yok ki. Aa, kaybettik diye hiç para vermemiş.
Evet.
Oo. Oo.
Of.
Samet kaybettik diye para vermemiş. Neyse videoyu bitirelim abi. <laughs> Yazıklar olsun. O kadar uğraştık.
Ah.
O, o, o kadar çabaladık. Ama Ferdi yüzünden oldu ya. Ferdi bizi bırakmayacaktı abi. Ferdi bizi bırakınca böyle oldu.
Oh.
Neyse arkadaşlar. Olmadı. Yapamadık. Çok çabaladık.
Ah.
Güvendik kendimize. Denedik ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.